Ben 15 yıldan beri haber
Abla seni böyle biraz kenara alabilir miyim? Bir saniye bozmayalım.
Her yerde.
Evet, dua edelim.
Evet, çok üzgünüm. Annemin mezarında rahat yatırmadıkları için akşamdan beri şok olduk. Bula bula benim annemi mi buldular? Yazıklar olsun diyorum bunu yapanlara. Evet istiyorum yani bula bula mezarı benim annemi mi buldular?
Ben Yüksel Terzioğlu. Vallahi çok üzgünüz. Akşamdan beri inanın uyku uyuyamıyoruz. Yani iş buralara kadar geldiyse vay halimize diyorum. Çok ilginç, tuhaf bir olay. Bütün sülale ayaklandık akşamdan beri. Ömrümde ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Hakikaten üzüntülüyüm. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu Karaçam mezarlığında artık güvenlik önlemi mi alınması lazım? Kamera mı konulması lazım? İşte belediye başkanından böyle bir ricada bulunacağız ki burada daha önceden de bizim araçlarımızı soydular. Daha önceden biz burada hırsızlık falan yaşadık. Bu tarz şeyleri biz sevmediğimiz için hiçbir haber konusu falan olmadı. Geri bu seferki olay çok ilginç. Ya annemizin mezarlığı çalınmış ya, bu şaka gibi bir şey. Ne bileyim ben, yani hırsızlık bu kadar da aşağılık bir durum mu oldu yani, anlatabiliyor muyum? Mezar taşı çalacak kadar. İnsanların manevi duygularını oynamayın kardeşim. Yani zaten bize denk gelmeyin de. Hani bize zaten denk gelmeyin. Allah korusun facia çıkar. Yani insanların manevi duyguları, biz ya sülalecek akşamdan beri uyku uyuyamıyoruz ya. Bunun tarifi yok. İnanın söyleyecek söz bulamıyorum.
Evet, geçtiğimiz hafta Cuma akşamı amcamın yoldan geçerken mezarlığa bakmasıyla birlikte bu olay aslında gerçekleşmiş bulunuyor.
Bir tane mezar taşının eksik olduğunu fark ediyor ve yol üzerinde duruş yapamadığından dolayı beni arayarak bilgilendirme yapıyor amcam. Ben de hafta sonu cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı kısıtlaması olduğundan dolayı pazartesi günü mezarlığa gelerek görmüş olduğunuz gibi burada mezarlıktaki tespitlerde bulunuyorum. Buradaki tespitimiz ilk anda 4 tane kompozit olarak yaptırdığımız mezar taşlarından bir tanesinin yerinden sökülerek mezar taşından, yani ismi yazılı mezar taşının da kenara bırakıldığını gördüğünüz gibi kameralarda karşınıza çıkıyor. Buradaki saldırı bizim ailemize yapılan bir saldırı. Söz konusu kesinlikle mezar taşı değil. Buradaki arkadaşlar gerekli çalışmaları jandarma vasıtasıyla gerekli çalışmalar yapıldı. Jandarmaya giderek ifadelerimizi de verdik.